Herkese merhabalar. Bugün yine birlikte alışverişe gidelim. Evet, geldik Şentürk Market'e. Buradaki Türk bakkalımız. Alışverişe zebze ile başlayalım. Bir elle de poşeti koparmak zor. Birazdan devam çekeyim. Bir şeyi merak ediyorum. Günlük iki üç porsiyon kadar sebze tüketiyor musunuz? Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim. iki üç porsiyondan kastım on kaşık kadar. Instagram'da görüyorum da yine herkes güllaç yapmaya başlamış. Haftada iki gün sütlü tatlı tercih edebilirsiniz. Aşırıya kaçmayalım. Bunları da az önce aldık. Nohut, bulgur, fasulye. Bu şekilde alışverişimizi çekmeye devam edeyim mi yoksa canınız sıkılıyor mu bunları izlerken? Yorumlara bunu da yazarsanız iyi olur. Evet, şu anda sosis alıyoruz. Diyetisyen nasıl sosis alır demeyin. Arada olabilir. Aşırıya kaçmazsak sağlıklı beslenmede her şey serbest. Önemli olan porsiyon kontrolü.
Geldik buzdolabına. Burada tercih ettiğiniz peynirler, e, kilo verme dönemindeyseniz yüzde kırk beş veya altında olsun. Kolesterol seviyeleriniz yüksekse. Her şeyin hazırını yapmışlar. Şunlara bakar mısınız? Nohut yemeği, barbunya yemeği, sarma, ne ararsanız var, dolma. Şu ürün ilgimi çekti. Helvalı tahin kreması. Bakalım içerisinde şeker var mı? Herhalde Torku'nun yeni çıkan bir ürünü. Evet, maalesef ki içinde yine şeker var. Hı.
Evet evet. Mustafa, Mustafa Bakan.
Burada da farklı çeşit fındık, fıstık, badem vesaire varmış.
Bakalım bu leblebi nereden geliyor? Denizli Serinhisar leblebisi mi? Hı, sadece Türkiye'den geldiğini belirtmişler. Çok güzel her çeşit turşu var ama turşuya dikkat, çok fazlası ödem yapabilir. Ve baharat reyonuna geldik. Yine kilo vermek istiyorsanız size önerim, yoğurdun içerisine zerdeçal ve pul biber ekleyin. Yağ yakımınızı destekler. Her çeşit baharat var. Yemeklerinizi bunlarla şenlendirebilirsiniz. Hazır paketler almayalım. Baharat karışımları içerisinde şeker olabiliyor. Ramazan'da tatlılara dikkat. Akşam çok fazla baklavalar, şerbetli tatlılar yemeyelim. Kilo almamıza sebep olurlar. Haftada başta dediğim gibi bir iki defa sütlü tatlı olsun. Yeterli. Geldik alışverişimizin sonuna. Şimdi kasaya gitme vakti. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bugün harcadığımız miktar kırk iki euro. Ups, araba gidiyordu az kalsın.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.